Hızır kimlerle görüşebilir diyor. Demin arz ettim, Hızır makamına yükselenlerle görüşebilir. Kısacası kendini aşmışlarla görüşebilir. Benliğini aşmışlarla görüşebilir. Hala kendisi hesaptaysa görüşemez. Bunu da size arz etmek için, anlatmak için başınız yoruldu, misallerle arz ediyorum. Yunus Emre'den bir misal arz edeyim. Yunus malum Tapduk Emre'nin evine hep düz odun taşımış. Niçin düz demişler, ormanda hiç eğri odun yok mu? Tapduk'un evine demiş, Tapduk'un evine odunun bile eğrisi girmez. Düz gireceksin ki hedefe varasın. Ok gibi düz ol ki hedefe varasın. Onun için söylerler, Tapduk denemiş. Bunu belki Mevlana Şibli veya Şems-i Tebrizi için de arz ederler. Müritlerinden bir başkası elinde kovaları almış, çeşmeden geliyor. Uzak bir çeşmeden şeyhinin evine su taşıyor. Adeta mahmuzlu çizmelerle atı mahmuzlar gibi geliyor, Yunus'un ayaklarına, kalçalarına dürtüyor ve kanatıyor bacaklarını. Kapının önüne kadar hiçbir şey demiyor. Diyor ki, ne güzeldir onun sözü yine. Vurana elsiz gerek, sövene dilsiz gerek, derviş gönülsüz gerek, sen derviş olamazsın. Devrin mürşitleri, mübelliğleri de böyle olması lazım. Vurana elsiz, sövene dilsiz, Kur'an talebesi gönülsüz gerek. Kırılan, darılan Kur'an talebesi olamaz. Kapısının önünde dönüp ona şöyle diyor, birader diyor, vaka bunu İbrahim Ethem için de naklederler. Biz o meseleyi çoktan köyümüzde bıraktık diyor. Bakın ne güzel olur. Nefsimizi düşünmeyi, bu acıları kale almayı onu biz çoktan köyde bıraktık diyor. Şayet İbrahim Ethem ise biz onu çoktan Belh'te terk ettik. Mürit geliyor şeyhine, ne dedi diyor, sen vurdun vurdun ona. İşte Belh'te bıraktık veya köyde, Sarıköy'de bıraktık. Hala diyor kendini mi düşünüyor diyor. Hani bıraktık diyor ya, kendini düşünüyor. Olamamış diyor, daha çekmesi lazım onun. Hızır'la görüşmek için kendini düşünmemek lazım. Nakşibendilerin esasatı var. Der tariki Nakşibendi lazımamet çarı terk, terki dünya, terki ukba, terki hasti, terki terk. Nakşibendi'de dört esas var. Dünyayı terk etmek, mürid olabilmek için, ahireti de terk etmek, benliği terk etmek, terki de terk etmek. Terk ettiğini unutmak lazım, olabilmek için. Hızır'la görüşmek için terki terk lazım. Ama bu bizim yolumuz değil. Bizim yolumuz der tariki aczimendi lazımame çarı çiz. Aczi mutlak, fakri mutlak, şükrü mutlak, şevki mutlak ey aziz diyor.